Okumak mı iyi, çalışmak mı?
Numarayı söyle.
Okumak daha iyi abi.
Ya numarayı söyle.
Okumak mı daha iyi, çalışmak mı?
Ne diyorsun?
Okumak.
Okumak mı? Kardeşim okumak mı daha iyi, çalışmak mı?
Numara çok güzel koktu. Benim hoşuma gitti.
Vallahi kime göre neye göre?
Şunu birader ya.
Vallahi bilmiyorum. Şimdi bu arkadaş okumayı tercih etmedi.
Açından koy.
Kaynakçı oldu.
Sonunu düşünmezsen okumak daha güzel.
702 Gökhan Muhammed 702
Ama sonunu düşünürsen sıkıntı.
Sonu derken yani nasıl bir son yani?
Yani şöyle okurken güzel de sonunu düşünmüyordun.
770
Geliyordu para.
0510.
Yani okudun, ondan sonra hayatı şimdi düşünmeye başlıyorsun.
Şimdi okudun, kazanmak zorundasın.
Biraz sıkıntıya giriyor insan.
Çıktı mı?
İşte hizmet verdim galiba.
Ahmet hocam okumak mı daha güzel, çalışmak mı?
Abi çalışmak daha iyi. Okumadık biz.
Nasıl
15
Abi okumuş
bilmiyorum.
yaşında bıraktık.
çalış.
Çiftçilik mi yapıyorsun Ahmet sen de?
He, çiftçilik yaparım. Boş zamanlarımda iyi gezerim.
İyi maşallah.
Ondan sonra öyle yani.
Neyse seni fazla çekmeyelim.
Beni çekme fazla zaten.
<laughs> Sen başka konuşacaksın herhalde.
<laughs> İçinden başka geçiyor.
Bu arkadaş da okudu işte.
Nargile doktoru oldum okuyup.
Okudu okudu. O kadar bayağı bir okudu yani bu da. İzmir'de okudu.
Dünyanın şirketini kurduk batırdık.
Gel bakayım buraya. Sen ne şirketi kurduydun bir anlat bakayım.
Yurt dışına Polonya özellikle öğrencilerim.
Bu arkadaş okudu okudu. En son bir şey yapamadı. İzmir'de şirket kurdular.
Kaçak hep ithalat yapıyordu.
3-5 tane profesörünü.
O da pandemiden dolayı bak <laughs>
Profesör de battı pandemi çıkınca, bu da battı.
bizi yıktılar pandemiyle.
Şirketleri kapattı, buraya geldi işte bu arkadaş. Tütüncü oldu. Nargile tütünleri satıyor.
Nargile doktoru lütfen.
Pardon.
Tütüncülük demeyelim. Nargile yakında bana <laughs> nargile doktoru derler.
Nargile doktoru oldu bu. Bu arkadaş nargile doktoru oldu da.
Bu arkadaş ne oldu dedi.
Bu arkadaş ne oldu?
Kafayı getire de bizim oğlan nerede kafa?
Allah oldu
Oradaydı ya. Bak hayır.
Senin kafa nerede?
Yunus neye bakıyorsun?
Bu da değil mi işte hala benim.
Kameranın kadrajından çıkma, gel buraya.
Abi hoş geldin.
Emmoğlu başka bir şey. Beni almayın oğlum yeter.
Ya hadi
Aleykümselam buyur gel. Daha kaç tane istiyorsun?
sen bana ver de ben bir gideyim böyle yerime. 100 lira böyle.
Buraya da abi 100 lira.
Traktörün kuyruğunu düzelteceğim mi?
Sen bana bırak getir.
Kuyruğu düzelmeyecek emmoğlu.
Buraya da hayır.
Alan arkadaşlardan bir şey görmediğimiz için düzeltme gereği duymuyoruz.
Ben niye kaçıyorum?
Ahmet sinir diyor herhalde.
Videodan mı kaçıyor, koronadan mı?
Traktörün kuyruğunu düzelteceğim mi?
Hayır.
Ne olacak oğlum? Yarım kilo baklava değil mi?
Tatlı olabilir de devamı yok.
Tatlı matlı değil, bizi yemeğe götüreceğim.
Abi siz de traktör aldınız, niye götürmediniz yemeğe?
Ben almadım ki. Ben nereden alayım oğlum traktörü?
Kim aldı ya?
Güzel yerim var.
Alanlar götürmedi mi arkadaşların sen?
Tamam benim.
Hiçbiri götürmedi.
Niye?
Eyvallah abi görüşürüz.
Gittik ya oğlum geçen.
Bir yemedim. Ben motosikletin tatlısını yedim Ahmet.
Traktöre gittik ya, Muhammed'ine yedik ya.
Yok.
Değil.
Siz yemiş olabilirsiniz, ben yemedim.
Muhammed götürdü ya oğlum. Sen, ben, Burak, bu bir kişi daha vardı.
Yok.
Çok güzel çıkıyorsun videoda biliyor musun şu an?
Acayip tam konuşmadım ama ışık biraz şey gibi abi.
Acayip net çıkıyorsun böyle.
Işık yapayım mı?
Işık, ekran ışığı kapalı ya, ondan öyle gözüküyor herhalde.
Yok ya, parlatma arkadaş ya.
<laughs> Çok parlak arkadaşımız.
Hiç gerek yok.
Gel bakayım buraya.
Ne kadar işsizliği.
Ne alıyorsun? Oralardan niye mi alıyorsun şey diyorsun? Yaz da bunun paralarını.
O peşin öder ya.
Peşin verirler.
Biz peşinci mor ödedik bile.
Bak kardeşim ben sen adamın kralısın değil mi?
Parası ödendi.
Bu dedin mi lan interneti?
Yunus'u YouTube'a attım mı 5 tane abone geliyor. Gel Yunus buraya.
Vallahi
Benden hiç alakası yok.
Yunus'un sözleri güzel oluyor abi. Ondandır. Yakında biz de kanal açacağız işte. Bu kanalda nargilelerimizi sunacağız.
Nargileyi sunup da
Herkese nargile müptelası yapacak. Tek derdimiz bu.
arkadaşlar, evet bu arkadaş Gülağaç'a kafe açacak. Yakın zamanda.
İnşallah.
Tahtalarından çakacak masalarını.
Gülağaç'ın görmediği bir kafe olacak. Ya da göremeyeceği bir de Master Kafe.
İsmi ne olacak ya? Gülağaç kafe mi? Niye soy ismini yapmıyor da? Genelde öyle olur biliyor musun? Hemen eğlendim.
Markalar soy ismini kullanmaz hiçbir zaman.
Tamam. Sen ne yapıyorsun ha burada?
Nargile yapıyorum.
Nargile yapıyorsun.
İşimiz bu.
Allah Allah. Çorba karıştırır gibi karıştırıyorum. Bu arada bizim adamı bir arayalım biliyor musun? Bulamadık.
Aman hiç lazım değil.
Yunus geldi. Nereden geliyorsun Yunus?
Ah, çitliğe kime vermiş onu sor. <laughs>
Gel bakayım buraya.
Tarladan geliyorum.
Sonra
Ne gördün tarlada?
Gezdim geldim.
Ne yaptın tarla? Kabağı kaldırdın mı?
Kaldırmadım.
Niye?
Duruyor.
Kaç lira kabak?
15 lira.
Doğruyu konuşuyorum, gel buraya. Şimdi bu arkadaş tarladan geliyor. Traktör alacakmış bu. Anlaştınız mı traktörü?
Anlaşmadık.
Anlaşmışsınız, Yasin söyledi. 285 milyara anlaşmışsınız. Doğru mu?
Yalan.
Kaç paraya anlaştınız?
<laughs> yalan.
Anlaşmadık.
Tamam, ne istiyorlar?
300.
300 istiyorlar. TD 100 mü? 110'luk mu?
110.
Alacak mı?
Daha belirli değil.
Maşallah iyi kazanıyorsunuz. Allah daha çok versin de.
Çok şükür.
Ya bugün atacak video bulamadık da seni atalım diyor. <laughs> Ne diyorsun sen bu işe?
Aman ilah.
Yasal haklarımı kullanmak istiyorum. <laughs> Kameraman bey, kameraman bey, kapatın kameraları.
Bu da bizim Muhammed.
Bunu görüşürüz ya. Atilla'nın oğullarını bana kiliktiriyor, duramıyor.
Bu arkadaşa da dükkan açtık.
Doktor nargile oldu değil mi?
Burada nargile yapıyor. Nargile satıyor burada. Nasıl işler, iyi mi?
Çok şükür. İşlerimiz yerinde.
Sen de iyi kazanıyorsun canım herhalde. Yarın bir traktörü de sen al.
Yok ya. <laughs> Ya traktörle ne işim var? Anca ben nargile alırım abi şöyle.
Bak adam cüzdanı açtı. Ne para geldi bak, hazır.
Bak para geldi. Hemen cebe.
Para yok başka.
Arkadaşlar ticaretinden uğraşın. Böyle geceyle de olsa akşam da olsa para gelir.
Bu da bizim Gökhan. Bunu da işte kaynakçıya çırak verdik. <laughs> Bu adam kaynakçı, çelik konstrüksiyon çatılar yapıyor.
Bu ne?
Her türlü metal işleri yapılır itinayla.
O şey ya, alkol.
Her türlü metal işleri itinayla yapılır.
Nane ile meyve karıştırıyor.
Arkadaşın da söylediği gibi.
Ben la 66 içeceğim abi. Kim ne içerse içsin.
<laughs>
Bak bakayım.
Bakıyorum abi.
Nasıl işler, nasıl gidiyor?
Boy akgöz içecek.
Daha girmedik.
Hazırlar.
Kaynağı öğrenebildin mi?
Girince öğrendim. Öğrenmez olur muyum abi?
Bayağı atıyorsun, sıkıntı yok.
Kimseye de içirmeyin.
Zam geldi mi zam?
Zam geliyor yavaş yavaş.
Pişirme zaten oğlum. Kimseye bilme ne yapacağım.
Öğrendikçe
Ben de kendine nargile mi yakacağım?
Acık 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 geliyor değil mi zam?
Muhammed.
Nasıl, memnun musun?
memnunum.
Muhammed.
Okumak mı daha güzel, çalışmak mı?
Buyur abi gel. İyi akşamlar oğlum. Ne öğrenim abi ya?
Okumak daha iyi de.
Video çekiyor.
İyi abi, video çekiyor.
Gel sen de çekelim gel.
Gel abi. Burası abi bak hele.
Geliyorum dur.